Şikayetçi olacak olan müdürlerimizi tehdit edildiğini, şikayetlerini yapmadıkları ile ilgili bilgi aldım.
Uşak Belediye Başkanı Özkan Yalım dün Halk TV'nin Kayda Geçsin programına canlı bağlantı yaparak gazetecilerin sorularını yanıtladı.
Uşak Belediyesi'ne gideceğiz. Özkan Yalım bizimle. Sayın Yalım merhaba, hoş geldiniz.
Uğur TV olarak 12 Ekim 2022 tarihinde yayınladığımız haberde Uşak'ta bulunan laleli aydınlatma direklerinin gövde kısmında bulunan alüminyum kapaklarının hırsızlar tarafından çalınmasıyla ilgili olarak Uşak Belediyesi'nin sorumluluğunu vurgulamıştık. Ancak o dönemde çalınan kapaklar hakkında belediye yetkilileri tarafından bir açıklama yapılmamıştı.
Hırsızlar bu defa da aydınlatma direklerine dadandı. Uşak'ta bulunan aydınlatma direklerinin demir parçaları çalınıyor.
Uşak Belediye Başkanı Özkan Yalım programda yaptığı açıklamalarla birlikte çalınan kapaklarla ilgili önemli gelişmeler yaşandığı ortaya çıktı.
Şikayetçi olacak olan müdürlerimizi tehdit edildiğini ve de bundan dolayı da ürktüklerinden dolayı şikayetlerini yapmadıkları ile ilgili bilgi aldım.
Özkan Yalım, laleli direklerin altında bulunan alüminyum kapaklarının kimler tarafından çalındığını açıklarken bu hırsızların daha önceden tespit edildiğini belirtti. Ayrıca belediye yetkililerinin bu durum karşısında tehdit edildiğini ve bu yüzden konuşmaktan çekindiklerini ifade etti.
Nedir? Uşak'tan geçtiğinizde bolca kırmızı laleler vardır biliyorsunuz. Bu lale direklerinin tabanında kapaklar var. Alüminyum kapaklar. Biraz hurda değeri yüksek olan bir kapaklar. Bunları Afganlar tarafından satıldığını defalarca yakalandığını ve de mobeselerden yakalandıktan sonra kameralar tarafından tespit edildikten sonra karakollarda ifadeye gittiğinde şikayetçi olacak olan müdürlerimizi tehdit edildiğini ve de bundan dolayı da ürktüklerinden dolayı şikayetlerini yapmadıkları ile ilgili bilgi aldım ve de kendilerini son derece azarladım.